Arkadaşlar, borsa 1.23'lerde, 1.25'lerde artı buralarda gidiyor geliyor. Ama sizin bizim hisselerimiz yükselmiyor değil mi? İşte bunun sebebi büyük tahtalara giriş yapmaları. Yani Sabancıların, Koçların hisselerine dikkat edin. Onlar çıkıyorlar. Neden? Çünkü yabancılar onlara güveniyor. Onun için sizin hisseleriniz şimdilik çıkmıyor. Ama yeri ve zamanı geldiğinde sizin hisseleriniz de çıkacak ve inşallah siz de kar yapacaksınız. Ben buradan tahtacılara sesleniyorum. Satmam, boşa uğraşmayın, sattıramazsınız. Benden lot alamazsınız. Hadi bakalım.